Şimdi öte yandan A B D Başkanı Trump Ukrayna'da barış için yüz gün hedefi belirledi. Trump'ın Ukrayna ve Rusya için atacağı özel temsilci Keith Kellogg, Trump hangi noktada baskı yapacağını iyi biliyor ifadesini kullandı. Trump ise gazetecilere yaptığı açıklamada önce Rus lider Putin'le konuşup büyük şeyler başarabileceğini söyledi. Ardındansa Putin'le çoktan konuşmuş olabileceğini ima etti.
Trump, Ukrayna'da çatışmaları sona erdirmek için güvenilir bir plan üzerinde çalışıyor. Açıklama A B D Başkanı'nın Ukrayna ve Rusya için atadığı özel temsilci Keith Kellogg'a ait. Kellogg, Fox News kanalına konuştu. Hem Rusya hem de Ukrayna üzerinde baskı kurarak ve olumlu teşviklerde bulunarak ateşkese ulaşılabileceğini ileri sürdü. Bu noktada Başkan Trump'ı överek hangi noktada baskı yapacağını iyi biliyor. Süreç yıllar içinde değil, aylar içinde tamamlanabilir dedi. Kellogg, Trump yönetiminin savaşı sonlandırmak için yüz günlük bir hedef belirlediğinin de altını çizdi. A B D Başkanı Donald Trump, Oval Ofis'te gazetecilere yaptığı açıklamalarda dikkat çeken ifadeler kullandı. Savaşı bitirmek istediğini söylerken belki de büyük bir şey yaparız ifadelerini kullandı.
We'll be speaking. We've been, we'll be speaking, and I think we'll perhaps do something that'll be significant. We want to end that war. That war would have never started if I was president, and we want to end that war.
Trump daha sonra ise Putin'le görüşmüş olabileceğini ima etti.
Whatever I can do to stop it, and we are having discussions, yes.
Ongoing, already scheduled and ongoing?
Uh, already talking, yes.
Have you? You, so you've already spoken to Vladimir Putin since?
I don't want to say that, but we are having very serious discussions about, we are, well, I just don't want to say that.
Is there a reason you don't want to?
We're having very serious discussions about that war, trying to get it ended.
A B D'den barış ve müzakere mesajları gelirken Rusya ve Ukrayna arasında karşılıklı saldırılar devam ediyor. Rus füzeleri Odessa'yı vurdu. Saldırıda tarihi binalar hasar gördü. yedi kişi de yaralandı. Ukrayna genelinde düzenlenen saldırılarda ise sekiz kişi hayatını kaybetti.